Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Cemal Hoca. Yeni yüklenen videolardan anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İşletmenin dönem başındaki öz kaynakları 300 bin lira, dönem sonundaki öz kaynakları 360 bin liradır. Aynı yıl içinde işletmeye eklenen değerler toplamı 70 bin lira, işletmeden çekilen değerler toplamı 90 bin liradır. Buna göre işletmenin kar veya zarar tutarı kaç TL'dir? Bilindiği üzere arkadaşlar işletmenin karı iki şekilde hesaplanabilir. Ya gelir tablosu formattan hesaplanır ya da gelir vergisi kanununda belirtildiği gibi öz kaynak karşılaştırması yoluyla kar veya zarar hesaplanır. Normalde kar veya zarar hesaplanması işletmelerde gelir tablosu üzerinden yapılmaktadır. Ancak bilançoda da öz kaynakların dönem başı ve dönem sonu değerlerini karşılaştırmak suretiyle işletmenin kar veya zararı tespit edilebilir. Bilanço verilerinin dikkate alınarak karşılaştırmasında arkadaşlar kar veya zarar tutarını şöyle hesaplarız. Dönem sonu öz kaynaklar artı olarak dikkate alınır. Dönem başı öz kaynaklar eksi olarak dikkate alınır. Eğer normalde soruda başka veri olmamış olsaydı bu ikisinin arasındaki farka göre işletmenin kar veya zarar elde edip etmediğini söyleyebilirdik. Eğer ikisinin arasındaki fark pozitifse işletme kar elde etmiş demektir. Negatifse işletme zarar etmiş demektir. Ancak bu soruda olduğu gibi yıl içerisinde işletmeye eklenen değerler varsa, mesela sermaye artırımı yapılmışsa veya işletmeden çekilen değerler varsa, temettü dağıtımı gibi, bunlar da arkadaşlar dikkate alınmak zorundadır. Bunları şu şekilde dikkate alıyoruz. Bakın, işletmeye eklenen değerler dediği zaman eklenen, bunu eksi olarak dikkate alacağız. İşletmeye eklenen değerler. Bakın bunu eksi olarak aldım. Eklenen dediyse tam tersi, eksi. İşletmeden çekilen dediyse bunu da artı olarak yazıyorum. İşletmeden çekilen değerler. Buna göre hesaplamamızı yapalım. Dönem sonu öz kaynağım ne kadar? Dönem sonu öz kaynağım 360 bin lira. Bunu artı olarak dikkate aldım. Dönem başı öz kaynağım ne kadar? 300 bin lira. Bunu eksi olarak dikkate alacağım. Muhasebede eksiği parantez içerisinde gösteriyordum. İşletmeye eklenen değerler 70 bin lira. Eksi olarak dikkate alacağım.
İşletmeden çekilen değerler artı olarak dikkate alınacak. O da 90 bin lira. Bunun sonucu arkadaşlar, buradaki hepsini topladığım zaman sonuç pozitif çıkarsa kar, negatif çıkarsa işletme zarar etmiş demektir. Buna göre 360 binden 300 bin lirayı çıkartacağım, 70 bin lirayı çıkartacağım, 90 bin lirayı toplayacağım. 360 binden 300 bin çıkarsa 60 bin kalır. 60 binden 70 bin çıkarsa eksi 10 bin kalır. Eksi 10 bin ile 90 bini toplarsam artı 80 bin lira çıkar. Dolayısıyla işletme 80 bin lira kar elde etmiş demektir. Buna göre doğru cevabım E seçeneğidir.